Hasan bir çay yollar mısın?
Hemen geliyor abi.
Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam.
Ya Yılmaz Saner adına bir paket teslim edecektim de ben.
Patron yok abi. Sen ver bana, ben gelince veririm kendisine.
Yok birader, şimdi başkasına teslim edemem. Yani imza falan almam lazım, anladın mı? Nerede bulurum ben Yılmaz Bey'i? Evindeyse ben...
Abi evinde midir değil midir orasını Allah bilir. Sen en iyisi yarın bir daha uğra.
Kardeşim, bak kesin talimat var. Benim bu paketi bugün teslim etmem şart. Ya sen bana evinin adresini versen, ben de bir oraya baksam amcaoğlu.
Yok abi, evin adresini nasıl vereyim ben sana? Kızar mızar bir şey söyler bana.
Hadi gözünü seveyim ya.
Acil mi çok?
Acil kardeş, vallahi acil. Acil notu falan düşmüş bak paketi gönderen. Hem acil hem de çok önemli diyor.
Tamam abi, acilse arayalım o zaman.
Hah, gözünü seveyim ya.
Vallahi abi şansına küs.
Yandım ben kardeş. Patron bu sefer beni kesin kovacak, ben sana söyleyeyim. Ben en iyisi memleketime falan döneyim. Tabii canım. Trabzon'a.
Hadi ya. Of. Neyse boş ver. <clears throat> İyi bir plan değildi zaten.
Nasıl? İyi rol kesiyorum ama değil mi? Ya abi benden kaçar mı ya? Öğrendim evin yerini. Hadi abi. Abi hadi. Hadi abi enseleyelim şu herifi hadi.
Selvi'nin ölüm tarihi.
Evde yok herhalde abi.
Ya da açmıyor.
İçeri girelim mi?
Girelim de nasıl?
Kimse yok abi, ne yapalım?
Odalara bakalım. Belki işe yarayan bir şey buluruz.
Ne arıyoruz abi?
Bilmiyorum. Evrak, fotoğraf, dosya. Artık ne bulursak. Sen buraya bak, ben de buraya bakayım.
Tamam.
Alo. Beril. Nerede? Tamam, geliyorum.
Selvi?
Uyanık herif ya. Hiçbir şey bırakmamış ortada. Bu ne abi, bir şey mi buldun?
Boş ver gidelim hadi gel. Osman arabanın anahtarını al. Sen geri dön. Benim biraz işim var.
Abi bak yine birinin peşine falan.
Yok yok öyle bir şey değil. Eski bir arkadaşla görüşeceğim.
Ne tarafa gidiyorsun abi, atayım seni de.
Yok. Ben yürürüm.
Tamam. Hadi görüşürüz abi o zaman. Böyle ters o merso bir durum olduğunda bana haber edersin.
Tamamdır. Osman. Sağ ol kardeşim.
Ne demek abi, ne yaptık ki Allah aşkına? Hadi kaçtım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.